Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam mevsiminde şeftalili harika bir sütlü tatlı tarifi vereceğim. Bu lezzeti mutlaka denemelisiniz. Dilerseniz yapımına başlayalım. İlk olarak tenceremize bir litre sütü alalım. Daha sonra içerisine bir su bardağı şeker, bir adet yumurta sarısı, üç yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta ekledikten sonra güzelce karıştıralım ve ocağa alalım. Bu şekilde göz göze olana dek pişirelim. Birkaç dakika daha pişirdikten sonra altını kapatalım ve soğumaya bırakalım. Ara ara karıştırarak kabuk tutmamasını engelleyelim. Muhallebimiz soğurken biz de şeftali harcı yapalım. üç adet şeftaliyi güzelce soyduktan sonra ince ince dilimleyelim. Daha sonra uygun bir tava veya tenceremizin içerisine alalım. Üzerine beş yemek kaşığı toz şeker ve yarım çay bardağı su ekleyelim. Bir miktar karıştırdıktan sonra yaklaşık olarak beş dakika kadar pişirelim. Şeftalilerimiz pişerken bir yemek kaşığı nişastayı yarım çay bardağı suyla açalım. beş dakika kaynadıktan sonra nişastamızı ekleyelim ve karıştırmaya başlayalım. Eğer fazla katılaşırsa biraz daha su ilave edebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi sosumuzun kıvamı bu şekilde olmalı. Soğumuş olan muhallebimizin içerisine bir paket krem şanti ekleyelim ve güzelce çırpalım.
Kıvam bu şekilde pürüzsüz olmalı. Ve kuplarımıza güzelce yerleştirelim. Dilerseniz borcam da kullanabilirsiniz. Bu şekilde yarıdan fazlasını doldurduktan sonra üzerine şeftali harcımızdan dökelim. Şeftalinin tam mevsiminde yapabileceğiniz muhteşem bir tatlı. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Diğer videolarımdan da haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.